Herkese yeni videodan selamlar. Bugün Trumpeter'ın 1.72 ölçek T-80BV maketiyle karşınızdayım. Bu maketi bir takipçinin isteği üzerine aldım. Normalde modern Rus araçlarına pek ilgim yok fakat kendisi ilk başta T-62 istedi. Daha sonra da T-80 isteyince kıramadım. Alıp incelemek istedim. Maket bu şekilde. Burada biraz bilgi ve kullanıcı ülkeler yazıyor. Bakın Belarus, Kıbrıs, Kazakistan, Pakistan, Rusya, Güney Kore ve Ukrayna. Bu genel T-80 modeli. Fakat BV modeli sadece Belarus, Ukrayna ve Rusya'da mevcut. Burada da boya şeması mevcut. Kutu biraz zor açılıyor. Çok sıkışık. Daha önce Trumpeter'ın 1.72 ölçek maketlerini almak isterdim fakat stokları tüm maket mağazalarında tükenmişti. Yakın zamanda tüm maket mağazaları tekrar stoklarını güncellemiş. O yorum yapan arkadaş sayesinde benim de haberim oldu. Aralarından birkaçını bekliyordum. Özellikle M26 Pershing'i uzun süredir bekliyordum açıkçası. Onda incelemesi gelir. Bu arada T-80 1.35 ölçek Zvezda almıştım, incelemiştim. Şurada çıkarttıklarsanız. Onda da bilgiler vermiştim fakat onda da bilgileri yineleyeceğiz. Evet. <clears throat> Şöyle bakın. Ben de tank hakkında konuşmaya başlayayım. Sovyetler Birliği tarafından 1967 ve 75 yılları arasında tasarlandı. 76 yılında seri üretime başlandı. Sovyetlerin bir üçüncü nesil ana muharebe tankıdır kendisi. Aynı zamanda en önemli özelliği dünyada seri üretilen ilk gaz türbini motora sahip olması. Abrams ve Leopard gibi tanklara rakip olması için üretildi. Fakat onların yerini alamadı. Şöyle hayvan gibi bir 125 mm topa sahip. Burada dekalleri gösterelim. Ya da göstermesek mi? Şöyle Rus dekalleri zaten kullanmayacağım. Ben bunu Ukrayna yapmayı planlıyorum.
Poşetleri açamıyorum ellerim terlediği için. Paletler şu şekilde reçine gibi üretilmiş. İlk kez böyle bir şey görüyorum. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum açıkçası. Reçine gibi. Gerçekten garip ve aynı zamanda güzel. Bilgi vermeye devam edeyim o sırada. Az önce de dediğim gibi 125 mm topa sahip, 1000 beygir ve bu sayede saatte 70 km hızla gidebiliyor. 3 mürettebata sahip 45 tonluk bir modern tank. Maket detayları gerçekten çok iyi ve fiyatı bu kaliteye göre bence oldukça ucuz. Ben kalitesiz bekliyordum. Çünkü yani gerçekten fiyatı 72 ölçek detaylı bir modern tanka göre uygun. Siz de maket sitelerine bir göz atın. Belki beğendiğiniz Trumpeter seti 72 ölçek bulabilirsiniz. Bu tankın üretim adedi kamuoyuna duyurulmadı fakat tahminler 5000 veya 5500 civarında olduğu düşünülüyor. Dediğim gibi bu modelini sadece Ukrayna, Belarus ve Rusya kullanmakta. Bu BV modeli 1. Çeçen Savaşı'nda 84 adet yer almış ve 20 tanesi yakın, yani 18 tanesi vurulmuş. Ukrayna işgalinde de 986 adet patlatılmış. Gerçekten yüksek kayıplar. Modern bir tank hayali ile üretildi fakat bir T-90 olmadı. T-72'ye göre pahalı. Yani T-72'den kaliteli fakat T-72'den pahalı. Bu yüzden Ruslar buna devam etmek yerine T-90 ile yollarına devam ettiler. Aynısı Ukrayna için de geçerli. Kendileri T-64 ve T-84 ile yollarına devam etti. Ben de şu şekilde bir Dnipro Kits isimli reçine figür aldım.
Russian BTR Riders isimli Rus BTR binicileri. Ben bunu Ukrayna askerleri olarak koyacağım ve bu tankın üzerine biniyormuş şeklinde bir Ukrayna dioraması yapmayı planlıyorum. Evet, set bu şekildeydi. İlk kez bir <laughs> makete hayran kaldım diyebilirim. Gerçekten çok kaliteli, yüksek detaylara sahip ve fiyatı da bu kaliteye göre uygun. Size de kesinlikle öneririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.